Ve evet sayın seyirciler, yine bir İş'te Aksaray programıyla daha karşınızdayız. Sizlere dediğimiz gibi her hafta farklı bir sektör ve farklı iş insanları. Bugün Empati Pet Shop'tayız. Ve Empati Petshop hanımı Ayşegül Uygur hanımefendinin konuğuyuz. Evet Ayşegül Hanım, öncelikle bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Ayşegül <laughs> teşekkür ederiz. Ayşegül Hanım, kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ee, şöyle anlatayım. Ayşegül Uygur Ünal e, ismim. Ee, Aksaray doğumluyum. Aksaray'da büyümedim, İstanbul'da büyüdüm. Öyle söyleyeyim. dört beş yıl oluyor ben buraya geleli. Burada farklı derneklerde dernek başkanlığı yaptım. Kooperatif kurdum. Ee, şimdi Kadın Kolları Başkanı olarak partinin birindeyim, siyasetteyim. dört aydır da pet shopçuluk yapıyorum.
Hı hı.
Bu kadar.
Peki pet shopçuluğa, bu işe nasıl başladınız?
Nasıl derler? Biraz da hayvan sevgisi mi diyelim? Hayvan sevgisi ağır bastı. Kızım da hayvanları çok seviyor.
Hı hı.
Bir arkadaşla ortak burayı açtık. Dört aydır işletmesini yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, çok da memnunum. Hayvanlarla iç içe olmak gerçekten güzel bir şey.
Evet, hayvanlarla birlikte olmak her zaman insana huzur verir.
Ya tabii ki.
Peki Ayşegül Hanım, sektörünüzün sıkıntıları nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, ee, çok bir sıkıntısı öyle aman aman bir sıkıntısı yok ama bu pandemiden dolayı son aylarda iş yapamıyoruz. Artık milletin parası mı yok diyelim, olan da dövize mi yatırdı diyelim. Ondan dolayı satışlarımız bayağı bir durdu.
Anladım. Peki her zaman kötü şey olmuyor. Bu sektörün güzel yanları neler?
Güzel yanları duyduğunuz gibi kuş sesleri, işte balıkların verdiği huzur, hayvanlar alemi.
Peki bizlerin de evlerinde hayvanlar var fakat bakımları zor. Bu kadar hayvanın bakımı zor olmuyor mu size?
Şimdi şöyle bir şey var. Sabah dükkanı ilk açtığımızda hayvanların yemleri, suları, e, eğer ki döküldüyse şu şekilde mesela göstereyim. Bunları temizliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında çok büyük bir e, şey yok yani hani bakımı yok.
Anladım. Peki hayvanseverlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Hayvanseverlere tavsiyemiz her evde mutlaka bir tane hayvan bulunsun. Çocuklarımıza hayvan sevgisini aşılayalım ki ileride çocuklarımız hayvana merhameti olmayanın derler ya, insana da merhameti olmaz. Çocuklar şimdiden küçükken hayvan sevgisini öğrensinler.
Sizlere çok teşekkür ederiz sayın seyirciler. Bizlere vakit ayırdınız, bizleri evinize konuk ettiniz. Haftaya yine farklı bir sektör ve farklı bir iş insanıyla birlikte olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.